What the fuck is this? Oops, forgot the filter.
Oha.
Bu Amorant değil.
Ne?
Astir. Filtreye bak.
Nasıl ya? Amına koyayım, bütün kızları engelliyorum, bekle.
Bir şey diyeceğim ya ilkteki FX'e?
Haydi.
Karı alacağım 2-3 tane müsaadenle lütfen.
Engel açtım.
4 tane alabilirsin. 4'ten fazla
Yok hocam.
Ya konu nereden nereye geldik bir saniye ya, Allah Allah. Nasıl 4 tane alabilirsin?
Lütfen.
Yabancılarda iyi, Türklerde iyi.
4 tane alabilirsin. 4'ten fazla haram.
Yok hocam o anlamda değil yayın.
Çok iyi.
Burayla vs atıyorum.
Ya
Nereye geçmedi?
Kanka bunu bir kere daha gördüm, artık bu meme oldu ya.
Üstünden niye geçmedi lan, ben ilk defa gördüm.
Yok kanka meme oldu. Herkes şöyle bir şey görünce hep altından geçip geçip duruyor ya. 5 aydır Valorant oynamıyorum. Yemin ediyorum TFT hastası oldum ya. Ah lan.
Oy. Bilmiyorum sana.
Oğlum bu speedler şeyi yaptı değil mi? Futbol maçı mı yaptı bunlar?
Evet futbol maçı yaptı onlar.
Bir şeyler arasında da.
Ne diyeceğim şimdi o kadar insan bunları izlemeye gitti değil mi? Stat'taki.
Evet.
Evet de yani izlemedim biliyor musun hiç?
Ben çok iyi kanka.
İlla ki gitmişlerdir zaten. İyi miydi?
Yok mu abi YIS'te
Var mı Twitch'te var mı şeyde orada burada?
YouTube'da olması lazım.
Var YouTube'da var.
Oo Ardal abiden 50 kişiye abonelik hediyesi geliyor.
Var.
Aman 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 aman.
1000 abone hedefine son 150 abone. Son 150 abone 1000 abone oluyoruz. Hadi bakalım. O zaman chat'i bir subscriber modu alalım mı? Ben bunu hep yapmak istemişimdir.
Böyle chatte sadece abonelerin yazdığını görmek.
Evet. Arkadaşlar chat'e şu an sadece aboneler mi yazıyor? Oo! Bu harika.
Ben de yazamıyorum.
Patla.
Ayıp bu arada.
Oğlum şu bankayı kapatma ya.
Hayır. Bak şu an abone olamayanlar böyle. <laughs> Biraz.
Adam tam enter'a basacaktı oğlum.
Tamam. İlk yayınlık açıyorum arkadaşlar. İlk yayınlık açıyorum ama sonrası vallahi yok. Bak sonra kabul etmem ha. Bak sonra kabul etmem ha. Haberiniz olsun.
Zaten 150 abonelik geldikten sonra abone olmayan kalmayacak chatte.
Evet. Yani herkes abone olmuş olacak anlayacaksın.
Aynen öyle.
Ya, abone özel modu kapattım. <laughs> Şimdi var ya bokunu istediğiniz yazın. <laughs> Ayıp ettin, özür dilerim. Tamam özür dilerim.
Bir reklam girse.
Bir de reklam vereyim araya falan diyormuşum. <laughs> Devam ediyorum.
Yok mu abi Yeis'e senin böyle bir maç yapman?
O ne lan? Ama efekt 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 kanka.
Bak lan.
Çok belli değil mi?
Oğlum.
Hayır şey.
Yok lan efekt değil.
Hayır oğlum bak.
Efekte benziyor ama.
Hayır hayır merdiven bak köpeğin sol üst ayağına bakın mesela. Sürekli merdivende bir sıkıntı var bak. Bak gördün mü? Bak.
Sallanıyor.
Yok ya ben çıkıyorum.
Kanka normal.
Normal çıkmış hayvan işte.
Normal.
Oğlum bunu
Çıkıyor. Normal.
Çıkıyor çıkıyor çıkıyor.
Oğlum emoji. Çete reklam yazıyorlar. Vallahi reklam mı gireceği mi tuttu? Tamam. Abi ben ne yapayım yani? Abone olan arkadaşlar reklam görmüyorlar. Ama benim yapabileceğim bir şey yok. Twitch'te de reklam var.
İki reklam ne yazmış birisi?
<laughs> Oğlum ben basmıyorum reklama ya. Allah Allah.
Abi Kerim Yaman'ın hediye etmesi lazım.
Bir de iki tane diyor. Oğlum arkadaşlar vallahi ben basmıyorum reklama ya.
Çaktırmadan basıyor basıyor.
Kaç dakikada bir olduğunu da bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum ya.
Ne yazmış biri abi reklamları izlemedik 15 saniye geri alır mısın?
Adamlar reklam izlemeye
<laughs> Tamam. Şimdi üstüne bir de ben basıyormuşum.
Ne efekt yazan var abi?
Ya o bak.
Aa, lan, lan.
Ah ya, ah ya. Arkadaşlar size şöyle bir anımı anlatmak istiyorum.
Oğuzhan.
Bak. Ben bak, aynen bak şahidi Kerim Yaman.
En yakın şahidi benim bu arada. Anladım.
Tamam mı? Normalde Fevzi'ye bundan 15 gün önce mesaj attım. Dedim ki Fevzi Twitch'te ben canlı yayın açacağım, gelir misin? Dedi ki <laughs> abi gelirim, sorun yok. Daha sonrasında Sefo'nun konserine çıktı. Sefo'nun konserine çıktıktan sonra tekrar şarkı falan yapmaya başladı ya. Yoğunluğa bindi. Diyorum ki geleceğim mi? Abi şu an çok yoğunum diyor. Normalde biz ilk canlı yayını Fevzi'ye getiriyorduk. Yani ilk canlı yayını Eve şuraya ork kuracaktık.
Eve ork kuracaktık.
Burada çalacaktı, anladın mı? Eğlenecektik. Olmadı.
Götüren utansın.
Olmadı. Çok eğlenceliydi olacaktı ama maalesef olmadı.
Ya.
Yoğun anına denk geldik Fevzi Baba'nın ya.
Lan bir de plan falan yaptık.
Evet o kadar da plan yaptıydım ya.
Ay.
Bu arada bir şey değil mi?
Heh.
Sanki burada konseri o yapıyor da Sefo konuk gelmiş gibi değil mi abi?
Ama eğlenceli de ha.
Aynen.
Eğlendiriyor da yani. Öyle boş da değil yani.
Yapıyor, işini yapıyor aynen.
Kalp harbiden.
Sefo misafir olarak gelmiş.
Gerçek oldu.
Sen ne yaptın az önce?
Oğlum Ahmet.
Sen ne yaptın ya?
Yok abi ne ayağı çekmez.
Oha.
If there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while my DJ revolves it.
Bakalım Twitch'te drop, bakalım Twitch'te drop var mıymış yok muymuş?
Reklam girdi reklam. 10 saniye geri.
Ya ne reklam?
Aynen reklam.
Reklam 10 saniye geri.
Dur aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar siz de reklamsız izlemek mi istiyorsunuz? O zaman siz de Twitch Prime ile DOCH kanalına ilk ay ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ardal abi 31 abonelik hediye etti arkasına. Teşekkür ediyorum Ardal abi. Ama niye 31?
Allah.
Niye 31?
Drop'un üstüne.
Drop'un üstüne. Teşekkür ederiz. Düşünsenize videoyu izliyorsunuz. Videoyu izlerken bir anda reklam giriyor. Niye ya saçma. Bak Prime ile abone olduğunuzda ilk ay ücretsiz, sonraki aylar 7.40. Bu kadar. Bir ekmek, Bir ekmek 4 TL la.
Bir şey diyeceğim ya.
Vallahi bak ya.
Az önce kadının sağ kolunda ne yazıyordu dövmede?
Ben hiçbir yere ben yüzüne baktım kanka.
Ben çok merak ettim. Bir geri alsana kanka. Tarih bir şey ya.
Yok yok Teşekkür ederim. Gerek yok.
Nasıl yani?
Vur şuna vur.
Ananı avradını.
Kırıldı kanka. Kırıldı kırıldı, burnu kırıldı.
Çenesi vurdu.
Ay. Uçuyor.
Ay.
Ay.
Aşağı doğru yüzü de sürtüyor mu ona?
Göklerde
sürtüyor.
Vur şuna vur.
Burnu sürtüyor bu arada.
Kardeşim.
Bak. Bak tam burası gördün mü sürttüğü yer.
Abi,
Ay.
Kaç yaşında adamsın, ne yaptın ya?
Telefonunu çıkar diyen dayı. Senin de ananı sikeyim.
Aha Valorant.
Ne? Oha!
Antares peek attı kanka.
Wait for the food to come out. I just need something in my mouth, man.
Wow, wow, wow.
Yavuz gibi.
Aa ciddiyle drop. Ay dur dur dur, ciddiyle drop giriyor bir saniye. Dur dur dur.
Küçük bir drop girdi ama.
Ufacıcık ya, çok değil. Ufacıcık.
Düzeldi mi? Ben de
Düzeldi şu an. Düzeldi şu an.
Dur düzeliyor.
Şu
Dur toplan, tutunun tutunun, bir şey yok, tutun. Sıkı sıkı tutun, bir şey yok ya. Tamam düzeldik. Sıkı tutunun ya, bir şey yok. Olur öyle arada.
Şu ağırlık videolarını görünce aklıma direkt şey gelmiyor. Altına telefon koyuyorlar ya bunun.
O piçlik kanka Bu arada.
Onu bekledim.
Belki yapıyor ama nereden biliyor?
Bu video neydi?
Çok iyi
Ben hiç anlamadım.
Savur diyar.
Kanka. Savurdi reis.
Abi bu çok iyi ya.
Burası
Koşu şeyinde kaçıyorlar değil mi?
Evet, Brezilya burası.
Allah.
Restoran sahibi, <laughs> restoran sahibi Allah için geri gelin.
Herkes bir şey var zannediyor.
Garson da bıraktı gitti. Garson da bıraktı gitti.
Acaba hesapları dönüp geri ödürler mi ya?
Oğlum bir şey bir şey.
Kime diyecek kanka ya?
Aa, yine drop giriyor ya. Bak şimdi.
Kanka bitrate'i çok az düşürsene.
Bitrate düşük daha ne kadar çakıltayım mı ya? Ne yapayım ya?
Kaç veriyor?
6.
4'e 4.5'a kadar düşür ya, bir şey olmaz.
Evet, bir şey olmaz. Gayet cam gibi akıyor. Bir şey olmaz o kadar.
Tamam ya, sorun yok. Bir daha düşerse yaparız.
Kardeşim adam 5 aydır yayın açamıyor. İnternet faturasını ödeyememiş amına koyayım.
Ondan yoksa. MTT by the way abone olmuş. Teşekkürler. Hoş geldin.
Welcome to the Los Pollos Hermanos family. My name is Gustavo, but you can call me Gus.
Oy, ortamı kes kanka.
Su içiyorlar bir de.
<laughs> Doch yayın açmıştır. Gel gel. <laughs> Doch ilk yayınım diyordur. Aa Murat, aa bu abla işte bize subscriber oldu işte Samet sayesinde.
Önce abone oldu.
Okay, we're this thing.
Sen demeye
Okay, get it with the hips. There we go.
Aga.
Little hip action. All right. The dance. He's just like. You see? Like, it's like it's stuck.
Yalnız çok iyi oynuyor.
See, there it is. It's stuck.
Ya abla ya, Allah Allah, öyle değil ya, öyle değil oğlum ya. Bak yapamıyor, bak böyle. Bak şu. Bak şu. Bak gel. Bak bu. Gördün mü? Bu kadar abi. Bunda bir şey yok. Bu kadar basit ya.
Çok güzel, çok güzel klip çıktı bunda yalnız. Haberin olsun.
Allah Allah. Yapamıyor abi. Daha iyi öğretilmesi lazım yani.
Dance. He's just like.
Bu ne oğlum?
You see? Like it's stuck. See, there it is. It's stuck. The dick, it's stuck.
Oh, is that what that is? Now that whoa. Uh-oh. What in the turn?
Abi ya çok yaşlı.
Adam çıkacak.
Bak korkutacak büyük ihtimalle. Çok yaşlı. Bak kalp krizi geçirip ölse.
Sağdaki teyze daha çok korkacak. Sağdaki teyze daha çok.
Thank you.
Tamam, ani eğer ani hareket yapsaydı bu arada kalp krizinden ölebilirdi.
Aynen öyle oldu bu.
And I just fuck you. But I do know one thing, no. Bitches, they come, they go. Saturday through Sunday, Monday, Monday through Sunday. Yo.
Aslında bir şey yapabilir misiniz?
Ananı.
O ne lan?
Aa.
İlk ETS yayında.
Aa!
Ay.
Oğlum. Dikkat et ya. Dikkat et ya.
Bak. Sıfır.
Yavaş aç, tekmeyi yersin.
Var ya, ölümü saniyeyle kurtardı.
IP adresi de burada. Hemen Burak abime, avukata iletelim. Yayına
Senin isim soy ismini alıp bu arada Bino Game'den mahkemeye vereceğim gerçekten bu arada.
Beni bir daha ararsan senin numaranı gidip escort sitesine vermesin ben piçi. Hadi bakalım. Oğlum harbi veririm bak ha. Benimle uğraşmayın amına koyayım. Vallahi billahi veririm.
İyi akşamlar. Bu babamın balı, babam yaptı. Arkadaşlar.
Babam mı yaptı?
Babam mı yaptı?
Baba şeker var mı bunda?
Nesrin mi lan bu? Nesrin'in sesine mi?
Uy, edit, ne?
Edit
Geri atsana.
Bir dakika, bu ses ne amına ya?
İyisini türlü daha iyi.
Var mı bunda?
Edit'i bir kes.
Çok ses geldi be bir anda. Oy. Canım Valorant çekti, hiç oynamıyorum. Oy.
Anam anam anam.
Ya benim
galiba.
Yo, Cookie Crisp. Is that?
O ne lan?
Adı beni lan.
Yapma işte onu, yapma ya.
That's not milk.
Oğlum yerime kahvaltı etmişim.
Hayır, bence de o süt değil.
Ay.
Onu sesli arkadan okuyan kim lan?
Bu benim model yüzüm mü? <laughs> Bir dakika, bir saniye.
Olsan yapman lazım seri.
Bir dakika, bir dakika.
Az önceki ben.
Uykulu bak. Bir saniye bakın.
Your face. Sleepy eyes. Slightly open your mouth.
Oldu.
O senin gözler bir tık olmadı galiba ya.
Çok iyi.
Sen Talisca gibi oldun.
Çok iyi PP
Oğlum bunlar yapıyor oluyor bana. Niye ben
<laughs>
ben buna benzedim bence.
Aynı.
Bu işte tembel.
Elindeki iPhone 14 müydü onun?
Hangi okuldu?
Ben de göremedim iPhone hangi iPhone'du o?
iPhone iPhone 13 Pro Max kanka.
14'tü galiba lan.
13 Pro Max.
13 Pro Max.
Aynen.
Ondan yana sorun yok.
Bu işte tembel hayvan. Bu Megatherium americanum.
Hangisi?
Bak benim yanımda duran.
Hangisi? Ha, pardon.
Şöyle.
<laughs>
Mehmetçim, evet. Sen başlattın bu işi. Bak,
Ne? Oğlum kızlar var lan.
İyiyiz lan.
<laughs> Bu çok iyi, bu çok iyi.
Aynen aynen. O, lan nereye çıkaranlar var lan?
Bu ne oğlum?
Oğlum niye oraya geçti lan bari? Ama bir şey diyeyim, belli bir yerden sonra kırılmamaya başlayacak onlar ha.
E kanka yani illa 100 tane karpuzu ziyan etmem mi gerekiyor belirli bir yerden sonra kırılmasın diye?
Temeli sağlam atıyor.
<laughs> Ya burası temel amına.
Yastık koysun lan.
<laughs> Yastık koy amına, evet.
Niye bu kadar büyük?
Offside oluyor ya burada bir daha var.
Şöyle bir set lazım abi.
Oğlum bu gerçek değil lan.
Oy.
Değil değil, simülasyon.
Oğlum.
Asiktir,
gerçek sandım.
Çok iyi.
Ben de gerçek sandım.
Çok iyi.
Derken düşecek sandım.
Buna geçtim.
Yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Kızları.
İzledim by the way.
Bence de. Kesin kızları konuşuyorlardır.
Sen kaça siktirirsin ananı sağ.
Çok iyi olmuş.
Beklemiyordum unutmuşum ya.
Bu ne kanka ya, beğenmedim.
Ben de beğenmedim.
Bu benim bilgisayar herhalde. Aha! Geldi bizim sular.
Ben şu arabaları hiç sevmiyorum ya.
Ya GTR almadan ölmeyeceğim abi.
İstemiyor kanka mesela. Çok iyi.
Valla ben arabaları ısınamıyorum. Bak 24 yaşındayım hala ehliyetim yok.
Gaysin o zaman.
Ne alaka oğlum, araba kullanmaya gay mi oluyor?
Oğlum araba sevmeyen erkek
Kanka araba sevmeyen erkek gaydir bu arada.
Ya, cidden niye böyle bir şey yapıyorsun?
Abi sinirlendim çünkü erkek dediğin araba sever.
Ne alaka oğlum?
Kanka ben bir dakika, ben bu konuda Morales'e katılıyorum.
Evet. Ben kadını seviyorum.
Bir dakika bir dakika. Ben katılmıyorum.
Yok, kadın büyüktür arabadan hocam.
O terim var ya, ona çok girmeyin gençler, onu söyleyeyim ben size de.
Niye
Arkadaşlar anket başlatıyorum arkadaşlar. Ankete katılırsak seviniriz. Morales haklı mıdır değil midir?
Hayır diyenler.
Buyurun.
Abi öyle bir şey yok Bu arada ya.
Buyurun.
Sevmiyorum abi.
Dur Kerim kardeşim özür dilerim.
Abi nasıl sevmiyorsun ya?
Sert çıktım ama cidden araba sevmeyen erkek ne bileyim.
Kardeşim bana gay diyorsun da otel neyse.
Ha, oğlum hayır. Şş, alo. Onu
Hayır, bak sana demedim.
Kardeşim ya öyle söylemek yok kardeşim şimdi burada öyle söylemiyoruz abi. Evet.
Evet, doğru çıkarsa oteli anlatıyorum.
Evet, ondan sonra ilk yayından ban yemeyelim şimdi, anladın mı? Ay,
Oteli anlatıyor mu?
Şey, Yeğiz tecrübeli bu konuda ya, soralım.
<laughs>
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya?
Twitch'e yoksa sikiyor.
Mesela bak ikinci ban yiyişi. Bak ikinci ban yiyişi. Alışkın yani, anladın mı?
Sıkıntı yok ya, bir haftaya bir daha ban yeriz.
Anketi sonlandır.
Ban yeriz.
Morales'in
Evet.
Ama
Who you fooling? Who you fooling? What we doing? What we doing? Cut up bro, cut up bro. What we doing?
Bu modifiye abartı geliyor bana ya. Peki Morales ince sigara kullanan yumuşak mıdır?
Hayır.
Tamam, okey. <laughs> Kesin kendi içiyor. Kesin kendi içiyor.
It cannot always be night.
Uf, Alex 7.
Ay.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada.
Herkes bak yemin ediyorum chatte hiç kimse bazı noktalarda bak bence arabaların geldiği noktada drop yazılmalı diye düşünüyorum.
Sırmalar saçar.
17 17 chat.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa
Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Güzel. Güzel.
Adın yazılacak.